Şu anda izlediğimiz tüm Marvel filmlerinin genel bir adı var. 2008'den Avengers Endgame'e kadar olan sürece Infinity Saga deniyor. Avengers Endgame'den sonra izlediğimiz filmlere de, yani ta Avengers Secret Wars'a kadar gidecek olan filmlere de Multiverse Saga deniyor. Multiverse Saga denmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi elbette ki paralel evrenlerin falan işlenmesi. Biz bu paralel evrenler hikayesinin en büyük başlangıcını Loki'de görmüştük. Dizinin finalinde Sylvie sağ olsun iyi olan Kang varyantını öldürdükten sonra paralel evren çizgileri dağılmaya başladı, işler iyice karıştı. Bu da eskiden mümkün olamayacak şeyleri mümkün kıldı bizlere. Bunun en büyük örneği Spider-Man No Way Home'dur. Loki dizisinde Sylvie o hareketi yapmasaydı biz No Way Home'u asla izleyemezdik. Bundan sonra izleyeceğimiz Ant-Man 3 vesaire vesaire de tamamen o anla birlikte başladı. Ve internette gördüğüm New Rockstar'ın teorisine göre Sylvie'nin yaptığı şey başka bir büyük şeye daha yol açabilir. Sizlere Hulk'a dair çok güzel bir şeylerden bahsedeceğim. Teoriyi New Rockstar'da gördüm, ben de üzerine bir şeyler katarak sizlere anlatacağım şimdi. Çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın, bence güzel bir video olacak. Bu tamamen teori bu arada, gerçek olma ihtimali elbette ki düşük ama izlemesi bile keyif verecektir eminim. Hulk'ı Marvel Sinematik Evreni'nde gördüğümüz ilk an ile son an arasında baya bir fark var. Yıllar geçtikçe Hulk yumuşadı, tamamen Hulk formundan uzaklaşmaya başladı. Normal bir insan gibiydi artık. Hal böyle olunca insanların kafasında eski Hulk iyice büyümüş oldu ve insanlar ona özlem duymaya başladılar. Nerede o eski Ramazanlar muhabbeti gibi nerede o eski Hulk muhabbetleri yapılmaya başlandı. Hulk'ı en son She-Hulk'ta izliyoruz zaten biliyorsunuz. Kendisi en sonunda dünyadan uzaklaşmış, Sakaar'a doğru gitmeye başlamıştı. Bu da zaten yeni bir Hulk filmine yol açabilir demiştik. Bunu birçok kez konuştuk. Ki zaten gerçek dünyaya bakacak olursak da Hulk'ın hakları Universal'dan tekrardan Disney'e geçecek gibi. Yani Hulk filminin gelmesi gerçekten mümkün. Şimdi biz No Way Home'da 3 Spider-Man'in bir araya geldiğini izledik ya. Bayağı bir gişe elde ettiler çünkü eskileri bir araya getirmişlerdi. Marvel'ın aynı taktiği Hulk filmde yapabileceği söyleniyor. En azından New Rockstar'ın teorisi bu şekilde. Örneğin World War Hulk filminde veya Planet Hulk filminde artık hangi film çekilirse orada Hulk'ın bir arena sahnesi olsa ve o arenada Hulk ile Hulk kapışsa. Sonuçta bu mümkün değil mi? Kang geliyor zaten biliyoruz. Ortalığı alt üst edecek ve ortalığı alt üst etmeye Hulk'tan başlasa. Öbür evrenden Hulk'ı getirip Hulk'ın karşısına koysalar ve iki Hulk'ın kapıştığını izlesek. Edward Norton vs Mark Ruffalo'nun Hulk'ı. Bu zaten yıllardır sosyal medyada paylaşılan bir şeydi. Sürekli iki Hulk karşılaştırılırdı. Ve ben eminim ki Marvel bunu kendi filmine taşıyıp bir şey artırmak isteyecektir. Ama bence bu teorinin olma olasılığı gerçekten çok düşük. En azından Hulk'ın solo filminde. Lakin Hulk'ın solo filminin dışında Avengers Secret Wars'ta bence biz Hulk vs Hulk'ı görebiliriz. Bence Hulk'ın filminde bambaşka bir konu işlenmeli. İşte Planet Hulk, World War Hulk işlenmeli. Bunun yanında zaten karakterlerin vs attırılabileceği Secret Wars filminde bu vs işlenmeli. Ki bence zaten Marvel bunu çoktan düşünmüştür, ayarlamıştır bile. Anlayacağınız çok düşük bir ihtimalle Hulk'ın solo filminde veya yüksek bir ihtimalle Avengers Secret Wars filminde Hulk vs Hulk göreceğiz. Edward Norton muhtemelen Secret Wars'a geri dönecek ve iki Hulk sonunda gerçekten sinema perdesinde kapışabilecekler. Bu bence tamamen mümkün. Ha tabi bu arada kafanızda şöyle bir şey de oluşabilir. Sonuçta Edward Norton'un canlandırdığı Hulk da MCU'da olarak sayılıyor.
Yani Mark Ruffalo aslında Edward Norton'muş gibi davranılıyor ama paralel evrenlerden başka bir Hulk gelerek Edward Norton da buydu diyerek yutturabilirler bence bize. Bunun çözümü çok basit yani. Sizce nasıl olacak Avengers Secret Wars'ta veya Hulk'ın kendi filminde Hulk vs Hulk görecek miyiz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şu anda baktığımız zaman bizim Hulk'ımız Edward Norton Hulk'ına göre, yani eski Hulk'a göre çok güçsüz kalabilir. Ama belki de Hulk filminde öyle şeyler olur ki Hulk tekrardan çıldırır, eski haline döner. Veya belki de Bruce Banner akıllı forma geçerken büyük bir tehdit altında eski Hulk'ı geri dönecek şekilde ayarlamıştır kendini. Buna yine bir çözüm bulacaktırlar diye düşünüyorum. İki Hulk vs attığında acaba kim kazanır gerçekten merak ediyorum. Tamamen şu anki haliyle elbette ki eski Hulk kazanır ama senaryoda buna bir kaçamak bulunacaktır mutlaka. Sonuçta adamlar kazananın belli olduğu bir vs attırmak istemezler. Aynı güçte olan karakterleri kapıştırmak elbette ki izleyenler için, yani bizler için çok daha iyi olacaktır. Bu yüzden de bizim şu anda izlediğimiz Hulk'ın da çıldırma ihtimali yakındır. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.